Hazreti Zehra selamullahi aleyhanın vasiyetiyle bir hastanın şifa bulması kıssası. Güvenilir dostlardan ve bağlı müminlerden biri çok şiddetli bir kaza geçirdi. Bu kaza sonucu kaburgaları ve göğüs kemiği kırıldı, belinden ve yanlarından çok ağır yaralar aldı. Artık ayağa kalkmak ve oturmak onun için son derece zor hale geldi. Hatta bir yerden başka bir yere gitmesi için birkaç kişinin yardımı gerekiyordu. Nefes alması bile zorlaşmıştı. O bu ağır hal içinde Hazreti Zehra selamullahi aleyhaya başına gelen musibetleri hatırladı. Gözleri yaşla doldu. Zalimlerine lanet etti ve şöyle dedi: Ey Rabbim, bu halimde Zehra selamullahi aleyhaya tevessül ediyorum. Onunla sana yöneliyorum. Onunla beni şifalandırmanı istiyorum. Bir gece rüyasında 5 kişiyi gördü. İçlerinden biri diğerlerinden daha büyüktü ve önde gidiyordu. Onların yanına vardıklarında kendisini bir çadırda uzanmış gördü. O büyük zat diğerlerine dönüp, "Bu hastayı ziyaret için bu çadıra girmeliyiz" dedi. Fakat diğerleri, "Bu hasta ölüm döşeğinde, ondan umut yoktur" dediler. Yine de o büyük zat ısrarla, "Hayır, mutlaka girmeliyiz" buyurdu. Sonra hep birlikte çadıra girdiler ve yatağın yanına oturdular. O büyük zat, mübarek elini hastanın bedenine, özellikle beline, göğsüne ve kaburgalarına koydu ve "Artık iyileştin" buyurdu. Hasta ellerini öptü ve dedi ki, "Ey efendim, eğer belim ve göğsüm şifa bulduysa, neden kollarımda hala acı hissediyorum?" O zat cevap verdi: "Bunda bir sakınca yok. Biraz acı kalsın ki laneti unutmayasın." Ve hasta uykusundan uyandığında daha önce yapamadığı bir şeyi yaptı. Namaza ayağa kalktı.
Uzun zamandır yalnızca oturarak namaz kılabiliyordu. Fakat bu kez kalkabildi. O günlerde, yani Muharrem ayı günlerinde, komşuların evinde matem meclisi kurulmuştu. O da evden çıktı ve o meclise katıldı. Bunu gören komşular hayrete düştü. Çünkü kısa süre öncesine kadar yürüyemiyor, hatta yerinden kalkamıyordu. Herkes ona, "Nasıl oldu da ayağa kalktın, nasıl yürüyebiliyorsun?" diye sordu. O da gördüklerini anlattı ve şifa bulduğunu söyledi. Ve o zamandan beri vücudundaki bütün acılar geçti, gücü geri döndü. Sadece kollarında hafif bir sızı kaldı. Çünkü Zehra, selamullahi aleyha, ona, "Biraz acı kalsın ki zalimlere laneti unutmayasın" buyurmuştu. Hasta şöyle diyor: "Bazen omuzlarımda hafif bir ağrı hissederim. Ama Hazreti Resulullah'ın kızı Zehra, selamullahi aleyhanın bana vasiyet ettiği gibi, onun katillerine ve hakkını gasp edenlere her gün 100 defa lanet etmekten asla geri durmam."